Gözlerin gözüme deyince, felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordum bilirdim, bir sevdiğim vardı duyardım, çöp gibi biri olan ipince. Hayırsızın biriydi fikrimce, ne vakit karşımda görsem, öldüreceğimden korkardım, felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit Maçka'dan geçsem, limanda hep o gemiler, bu gemiler olurdu, ağaçlar kuş gibi gülerdi, bir rüzgar aklımı alırdı, sessizce bir çikara yakardım, parmaklarımın ucunu yakardım, kirpiklerini yerdim, bakardım, üşürdüm, kimür ürperirdi, felaketim olurdu, ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezabel kan içinde yatardı. Limanda bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele senin kollarını aldım mı? Plaketim olurdu. ağlardı.